Çocuklar, bugünkü dersimizde kitabımızdan sayfa 114'teki writing bölümünü işleyeceğiz. Writing bölümünde neler var? Oradaki kelimeden bahsedeceğim bu dersimizde. Zaten WhatsApp'tan da bununla ilgili dokümanı size gönderdim. Amacı oradaki kelimelerin okunuşlarını elimden geldiği kadar size hatırlatmak. Hemen başlıyorum. The following text, takip eden metin. The text below, aşağıdaki metin. Text, passage, paragraph, choose, seçmek, choose, select, elect. Title, başlık. Title, headline, netiquette, netiquette. İnternet artı etiket. Net artı etiket. Net neymiş? İnternet. Etiket neymiş? Görgü kuralları. Netiquette, internet görgü kuralları. Yani internetteyken uymamız gereken kurallar. Combine, birleştirmek. Combine, connect, birleştirmek, bir araya getirmek. Combination, birleştirme, bir araya getirme. Combination of words, kelimelerin birleşimi, kelimelerin bir araya gelmesi. Combination of the words net and etiquette, internet ve görgü kuralları kelimelerinin birleşimi. Use, kullanmak. User, kullanıcı. Users, kullanıcılar. Users, kullanıcıların. Users views, kullanıcıların görüşleri. Respect, saygı göstermek. Pay attention, dikkat etmek, önemsemek. Chat, sohbet etmek. Chat, gossip, speak, talk. Basic, esas, temel, ana. Include, eklemek, katmak. A subject line, a subject line. Bir konu satırı. Subject, topic, theme. Here, burada. There, orada. Here, there, burada, orada. Salute, selamlamak, selam vermek. Salute means greet. Salute, greet anlamına gelir. Salutation, selamlama, selam verme. Salutation means greeting, formal, resmi.
Informal, resmi olmayan, gayri resmi. Formal'ın çarpısı, karşıtı informal. Sir, madam. Sir, madam. Beyefendi, hanımefendi. Sir, man, madam, woman. Bir mektuba başlarken eğer bu mektup formal bir mektupsa, resmi bir mektupsa Dear Mr. Kalkavan veya Dear Sir veya Dear Madam diye başlanır. Eğer bu mektup gayri resmi bir mektupsa, yani samimi bir mektupsa, bir dosta yazılan mektupsa Dear Şevki veya Hi Şevki diye başlanır. Yine bu mektupları bitirirken, resmi mektubu bitirirken regards, saygılar, hürmetler, yours sincerely, yours faithfully, saygılarımla diye bitirilir. Eğer samimi bir mektupsa, bir dost mektubuysa, gayri resmi bir mektupsa love veya yours diye bitirilir. Sevgilerimle anlamına gelir. Some basic rules. Some basic rules. Birkaç temel kural. Don't forget. Don't forget. Unutma. Never forget. Asla unutma. Hani bunlar eş anlamda kelimeler ama dediğim gibi, daha önce de dediğimiz gibi don't forget, unutma. Never forget, asla unutma. Hiçbir zaman unutma. Top, tepe, en üst ve en beğenilen, en popüler. Bottom, dip, alt taraf. Top is the opposite of bottom. Top is the opposite of bottom. Top, bottom kelimesinin karşıtıdır, zıddıdır. Avoid, kaçınmak. Avoid, kaçınmak. Sakınmak. Avoid drinking milk. Süt içmekten kaçın. Yani bu ne demek? Süt içme. Tabii asla süt içme kastedilmiyor. Orada biraz daha böyle pekiştirme var, bir vurgu var. Don't drink milk, never drink milk. Bunlar hepsi öyle veya böyle aynı anlama gelebilen kelimeler. Avoid driving fast, hızlı sürmekten kaçın. Don't drive fast, hızlı sürme. Never drive fast, asla hiçbir zaman hızlı sürme.
Avoid coming late. Geç gelmekten kaçın. Don't come late. Geç gelme. Never come late. Asla geç gelme. Mean neydi? Demek istemek anlamına gelmek. Your messages must be short. Your messages must be short. Mesajlarınız kısa olmalı. Your messages must be focused. Your messages must be focused. Mesajlarınız net, açık olmalı. Short, kısa. Shorten, kısaltmak. To shorten messages, mesajları kısaltmak için. To shorten informal messages, resmi olmayan mesajları kısaltmak için. Use, kullanmak. Common, yaygın, ortak, genel. Akronim, baş harflerden oluşan sözcük. GHY, TBMM, PC. Bunlar nelerin akronimi? Türk Hava Yolları'nın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Personal Computer, yani bilgisayar. Smiley, suratlar demek. Suratlar. Humor, mizah demek. Sense of humor, mizah anlayışı. Sense of humor, mizah anlayışı. Check, kontrol etmek. Check, control, control. Remember, hatırla. Remember, forget. Remember, forget. Hatırlamak, unutmak. Public, halk, umumi, herkese açık. Public is the opposite of private. Public, umumi demek, herkese açık demekti. Private ise özel demek, şahsi demek, kişisel demek. Employ, işe almak. Employer, işe alan kişi, yani işveren. Employee, işe giren kişi, yani işçi. Employer, patron. Employee, worker, işçi. Avoid, kaçın, kaçınmak. Avoid rude language. Avoid rude language. Kaba dilden kaçın. This is the end of the words on page 114. Umarım faydalı olur. Thanks anyway. Take care of you. Stay home and be healthy. Bye bye for now.